Merhabalar, Genleriniz Kaderiniz Değildir sohbetlerinde üçüncü bölümde Miray'la devam ediyoruz. Bu bölüm final bölümümüz.
Kısa tut diyor bana yani.
Ee, <laughs> şöyle, e, meditasyon esnasında son zamanlarda Miray e, ağladığını e, söylüyordu ve bunun nedenini sormuştu.
Sorularını azalt.
Ben de tam e, şunu anlatmaya başlamıştım. İkinci bölümde kesildi. Üçüncü bölümde devam edeyim. Şimdi e, meditasyon esnasında fiziksel, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizde bütün detoks mekanizmalarımız çalışıyor. Neden her gün düzenli yapın diyorum? Çünkü her gün yaptığımız zaman özellikle bilinç altında bizim farkında olduğumuz olmadığımız, travmatize bir takım metabolize edemediğimiz duygular, düşünceler, anılar varsa meditasyon esnasında bu anılar bazıları fiziksel bedende kalıyor, bazıları zihinsel, bazıları ruhsal o enerji bedenimizde. Bunlar zamanla ve hızla beden, bedenden temizlenmeye ve tahliye olmaya başlıyor. Yani ağlama tepkisi bir detoks etkisi, tepkisi.
Ha. Tamam. Normal yani.
Normal ama sen üç yüz altmış beş gün ağlıyorsan o zaman gel Miray buraya hayatını konuşalım derim.
Tamam.
Kaç gündür ağlıyorsun?
E, bu babamla alakalı, e, babamın işleriyle alakalı süreç başladığından beri.
Anladım, tamam. Eskilerden gelen bir takım o yoğun duygular şimdi tekrar hatırlıyorsun ve su yüzüne çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, hiç şey yapma, temizleniyorsun yani.
Tamam. Tamam.
Güzel.
Korktum, soramayacağım başka. Al kısa kes dedi.
Yok, sorsun sorsun. Sor sor sor.
Dedi, dedi bedava buldun da işte. <laughs> Peki şunu söyler misin Ebru?
Canımsın. Hı.
Ben e, bu bir ilk defa izleyen birisi.
Hı.
Ben nasıl başlayacağım meditasyona? İyi hoş konuşuyorsunuz da ne yapacağım? En azından kısaca bana söyle e, diyor karşındaki sana.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir, e, bir kere meditasyon bir eğitim meselesi. Yani hakikaten bir eğitim almak lazım. Bu eğitimler o kadar e, yani çok büyütmeyin kafanızda. Eğitim vermemizin sebebi bunu doğru yapabilmek için bir takım e, püf noktalarını bilmeniz lazım. Yani ben evde oturuyorum tek başıma, gözümü kapıyorum, meditasyon yapıyorum. La çok az insan bir yerlere varabilir. Çoğumuzun eğitime ihtiyacı var bunun için.
Hmm.
Ee, veya bana mesela gelip diyorlar ki hocam ben resim yapıyorum, benim meditasyonum resim yapmak. Hayır, o meditasyon değil. Duyular aktifken meditatif hale geçemezsin. O sen hobi ve rahatlıyorsun onu yaparken kendini iyi hissediyorsun. Ama meditasyon zihnin ötesine geçmek zaten, duyuların ötesine geçmek. Ee, bu eğitim nasıl olabilir? Benim online eğitimlerim var gelemeyenler için. Online eğitim platformundan alınabilir.
Tamam. Nereden? Tamam.
ebru şinik nokta com web sitemde bu online eğitimlerin hepsi var. Ee, bir saatlik de var, sekiz saatlik de var. Ee, kitaplarımda meditasyonu, bütün kitaplarımda, Nefeste Saklı Hayatta da burada da anlattım.
Hı.
Hatta burada e, Q R kodları koydum. E, benimle birlikte Q R kodunu okutup YouTube'a yüklediğim e, sesimi dinleyerek ilk meditasyona girişinizi yapabilirsiniz.
Hı hı,
Ben de yaptırıyorum. E, daha detaylı öğrenmek isteyenler kitaplarımı alabilir. Online eğitimlerime gelebilir. üç ayda bir bu e, Chopra Center Üniversitesi sertifikalı meditasyon eğitimleri veriyorum. Bunlara katılabilirsiniz. E, bu şekilde bence yani ben diyorum ki bir insanın, Miray bak vallahi bak bunu çok samimi söylüyorum. Bir insanın hayatı boyunca kendine verebileceği en değerli hediyelerden, yani ilk üç hediye varsa yemin ediyorum bir tanesi meditasyon.
Boşuna ablama küfrettim demek ki. İyi ki beni doğum günümde e, Ebru, <laughs> Ebru'ya gönderdi.
Beraycığım. Ya evet, yani çünkü sevdiklerinize de verebileceğiniz en değerli hediyelerden. Düşünebiliyor musunuz?
Öyle.
Meditasyonla sevdiklerinize sağlık, enerji, ilişkilerinde farkındalık, yaşamla ilgili genel bir farkındalık veriyorsun. Bundan daha büyük hediye olur mu?
Ve yani bunu çok rahat bir şekilde kitaptan da hani bunlara ulaşamadığın zaman yani kitabı alarak bile ulaşabiliyorsun aslında.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen.
E, ben e, Belgrad Ormanı'ndaydık.
Aynen.
E, Ebru Hoca'dan bahsediyordu ablam. E, biz e, oturduk ve e, Ebru Hoca'nın e, YouTube videolarından birisini açtık. E, seni daha tanımıyordum.
Belgrad Ormanı'nda.
Evet.
Ha.
Kendi kendime de içimden diyorum ne yapıyoruz Allah'ım ya Rabbim, bir bu eksikti yani. Ablam tutturdu yapacaksın yapacaksın sen de diye. Tabii şimdi o zaman <laughs> o zamanki <laughs> Miray'la bu zamanki Miray arasında e, tabii senin de desteğinle çok büyük bir fark var.
Helal.
Teşekkürler.
Canım ben de çok teşekkür ederim. Ya o kadar mutlu oluyorum ki böyle hani e, eğitimlerime gelip ya Ebru gerçekten hayatıma faydası oldu deyince insanlar, ben de motive oluyorum.
Hı.
Çünkü yaşam amacım bu. Canım benim, yolun açık olsun. Daha birlikte çok şeyler yürüyeceğiz, öğreneceğiz.
Öyle öyle.
Evet, öğrenmenin sonu yok.
Chopra ne zaman geliyor şimdi benim gösteriye? Cuma.
Chopra'yı, e, vallahi Chopra bir bak vallahi arayalım inşallah.
Chopra. Kim?
Bir de şimdi yeni bir tane hocam var. Doktor Joe Dispenza. O da çok yakışıklı, harika bir adam.
Yakışıklıysa gelsin. Önce o gelsin.
Beden zihin tıbbının dünyadaki öncülerinden o da.
Tamam.
Ee, belki onu getiririz. <laughs>
Daha da cıvıtmadan artık bitirelim yahu.
Bitirelim.
<laughs>
Sağlıklı günler dileriz.